Niye ben şimdi bir bilgisayar için, şu çantanın içindeki bir bilgisayar için 6-7 ayımı vereyim? Hatta bir senemi vereyim. Yani bu insanı biraz çok yoruyor, anlatabiliyor muyum?
Paranın değeri bitti, paramız pul oldu.
Para değil, bizim değerimiz yok.
Sarayda som altın tuvalete giderken bakınız.
Gördün mü?
Bir dakika.
Sen o tuvaleti gördün mü?
Kardeşim gördüm.
Nerede gördün?
Şimdi Hüdapar dün gece ne oldu biliyor musun? Bir anda Müslüman Partisi oldu bak. Bir anda vatansever bir parti oldu Hüdapar dediğim parti senin. Bir gecede oldu bak, bir gecede oldu. Arkadaş tükürdüğünü yalamayacaksın. Bak Devlet Bahçeli ile de aynı sıkıntıyı yaşadı Erdoğan. Yine tükürdüğünü yaladı. Burada da yalıyor.
Vallahi billahi bak bu ülke böyle değil. Bak görüyor musun güllük gülistanlık ya. AK Parti gibi hükümet mi var ya? Biraz aklınızı başınıza devşirin arkadaşlar.
Adamın %1 oyu var, onu Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyor. Bakın dikkat edin.
12 Eylül'ü biliyoruz değil mi? Yaşadık 12 Eylül'ü. 12 Eylül'den 10 beter beter olacağız.
Şimdi bunlar 6 kişilik bir masada oturuyor değil mi Murat abi? 6 değil abi, 8. 7. HDP, 8.si de bu vatan haini olarak Amerika'da yaşayan vatandaşın kim?
İsmini zikret, ben bilmiyorum.
Fethullah Gülen.
Gaffar Okan diye biri vardı, Diyarbakır Emniyet Müdürü. Ne oldu adamcağız? Aslan gibi adamdı. Aslan gibi adamdı.
Elbette Hüdapar eleştirilebilir ama demokrasinin bir rengi olarak görmek lazım.
Kaçak binaları niye yaptınız? Tutuklanan var mı? Ya önce bana cevabını ver, cevabını ver.
Bak 10 yıl asgari ücretten çalışacağım. Hiç yemeyeceğim, evime ekmek götürmeyeceğim, su götürmeyeceğim, aş götürmeyeceğim, bilmem ne götürmeyeceğim. Hiçbir şey almayacağım. Bir tane araba al. Ama
İki tane çocuğun kaza yaptı. Hangisine gideceksin sen? İkisine birden gidebilir mi? Hadi bakayım. Kendi evini yönetemiyorsun, burada konuşuyor. Tek kelime bu.
2003 yılındaki depremde Recep Tayyip Erdoğan demedi mi? Bundan hükümet sorumludur. Şu anki depremden neden kimse sorumluluk kabul
Lan adam dedi ki kentsel projeleri alın. Bak Tayyip değil sorun. Ülke sorun şu an. Bunu görün, görün artık ya. Bilmiyorum.
İmamoğlu tehlike mi ya?
Evet, İmamoğlu
yapmayın, yapmayın. Ya bu ülkenin evlatları bunlar.
Ama kardeşim bak.
İslam Tayyip'le doğuyor abi. Bitti. Tartışmaya gerek yok. Nefesini yorma.
Düşman alayları.
Nefesini yorma abi.
Helal olsun diyorum.
Eminönü Sokak Röportajları, hoş geldin yanımıza kardeşim. İsim neydi?
Hilmi.
Erdinç, ben de memnun oldum. Sana bir sorumuz vardı. Herkesin bir gündemi var. Siyasetlerin gündemi seçim ve deprem. Senin gündemin ne?
Güzel bir soru. Benim gündemim bu şartlar altında günü atlatmak. Çalışıyorum. Aynı zamanda öğrenciyim. Bir öğrenci olarak çalışmak zoruma gidiyor. Yani benim sıkıntım şu aslında. Ben Türk genciyim, öyle değil mi?
Evet.
Ben bir telefon almaya kalksam bu telefon için aylarını veren öğrenciler var.
Tabii.
Ben şimdi yurt dışında veya farklı bir ülkede olmuş, yani şartlar da yurt dışı demeyeyim, şartlarım daha iyi olmuş olsaydı ben bu telefonu açıkçası 3 ayımı vermek zorunda kalmazdım. Ya da ben öğrenciyim, bilişim bölümü okuyorum, doğru mu? Bilişim, yani bir bilişim öğrencisinin en önemli parçası nedir? Bilgisayardır. Ben neden bilgisayar için hani
senelerce yani iyi bir bilgisayar almaya kalksan senelerce çalışman lazım.
Abi iyi bir bilgisayar alayım, yani iyi bir orta düzeyde, yani benim için, bilişim bölümünde çalışan bir öğrenci için. Benim normalde bölümüm web tasarımında bilgi işleme girmek durumunda kaldım. Yani öyle bir yere itiliyoruz ki niye ben şimdi bir bilgisayar için, şu çantanın içindeki bir bilgisayar için 6-7 ayımı vereyim, hatta bir senemi vereyim. Yani bu insanı biraz çok yoruyor, anlatabiliyor muyum?
Paranın değeri bitti, paramız pul oldu.
Para değil, bizim değerimiz yok.
Hani şunu gördüm, Almanya'da bir çalışma oluyor. Çalışmanın olduğu bölgede mektup gönderiyorlar. Diyorlar ki siz rahatsız olmayın diye hani otele gönderiyorlar. Bunu düşünüyorlar. Biz burada hayatlarımızı harcıyoruz. Yani ben şu an kaç yaşındayım abi? 20 yaşındayım. Benim için evlilik hayali bir hayal. Asgari ücretle özellikle çalışıyorsan asgari ücretin bir tık üstünü alıyorum. O da mesai, yani gecem gündüzüm yok. 12.30 1'de gittim, sabah 4'te kalktım. Evim, iş yerim uzak. Yani ayrıyeten de okuyorum. Şimdi şöyle düşün abi. Bu şartlar altında bir de ben bir de okumaya çalışıyorum. Bu şekilde verim olmaz ki. Benim şu an bir ülkeme bir faydam olduğunu düşünmüyorum. Ben şu an günü çıkartıyorum abi. Ya benim bir hayalim vardı, asker olmaktı abi. Yani şimdi bilmiyorum, kamera karşısında linç olmaz gibi olmasın. Yurt dışı muhabbeti olacak yine. Ben bu şartlar altında bu ülkede çalışarak kendime heba ediyorum. Belki yıllarımı vereceğim. 20 yaşıma, 50 yaşıma geldiğim zaman ancak belki bir evim olacak. Bir ev. 50 yaşıma geleceğim, belki o da yine borcum olur yüksek ihtimalle. Yani bunun için benim hedefim kendi alanımda. Şu an mesela okulu bıraktım. Okulu bıraktım derken şöyle bıraktım. Uzaktan okuyorum. Neden? Önce tecrübeyi seçtim. Yani üniversite bitirmiş Üniversite bitirmiş olsaydım, iş arıyor olsaydım diyeceklerdi ki yaşadım da bunu.
Tecrübe daha önemli.
Üniversiteyi sormuyor da bana diyor ki 4 yıl tecrüben var mı diyor. Ha ben işe girmeden tecrübe edinemiyorum tabii. Ben mesela bu sıralamayı değiştirdim. Üniversiteden önce tecrübeyi koydum. Şu an benim çalıştığım iş standartı 9-6'dır. Mesaiye kalıyorum. Neyi mesai kalıyorum? Tecrübe kazanmak için kalıyorum. Bütün yaşıtım bir şekilde kendini paralıyor. Dönüp baktığın zaman karşına alamıyorsun.
Kim ırkçılığı ya? He, olur olur. Gelenler yapmaya değil, yıkmaya geliyor. Var mı projeleriniz var mı abi?
2 ay sonra güle güle.
Proje var mı?
Ben senin için projelerini anlatacağım. Bak senin için ben iki tane projeden bahsedeceğim.
Proje var mı? Bir dakika. Tamam.
Halk da duysun AK Parti.
Proje var mı? Sen elinde proje var mı? Projeniz var mı? Yok. Projenize kemküm. Bana kemküm etmeyeceksin.
Bu arkadaş boş adam da. Boş adamlarla konuşmayacağım.
Ha, boş mu? Boş mu?
Şimdi Orhan Miroğlu kim? AK Parti milletvekili değil mi?
Söyle.
AK Parti teröre karşı bir parti mi?
Evet.
PKK'ya karşı parti mi? Peki Orhan Miroğlu kendi açıklamalarıyla PKK bir terör örgütü değildir. Terörü özgün bir partidir. Kendi halkına zulmedenlerin karşısında bir örgüttür diyen bir açıklamadan sonra sen de genel bir başkan olsan partinin bu adamı görevden alır ve cezaevine atar mısın?
Yeni mi oldu abi olay?
Daha yine girersin YouTube'una bakarsın, bu bir.
Peki.
Abdullah Öcalan terörist mi kardeşim? Terörist. Çocuk katili mi? Çocuk katili. Peki sayın kelimesini kim kaldırdı? Sayın kelimesi eskiden Abdullah Öcalan demek suçtu. Kim kaldırdı bunu? Yukarıdaki kaldırdı değil mi?
Yeme beni lütfen.
Üçe geliyoruz. HDP terörist parti değil mi? Peki abi düne kadar gelirleri vardı. Bloke altın. Ama blokeyi bir anda kaldırdın değil mi? Bu sefer ne dedin? Anayasa Mahkemesi böyle bir işte. Ben de sana şu soruyu sorayım. Demirtaş da ona bakarsan Anayasa Mahkemesi'nin insan haklarına beraat aldı. Niye uygulamıyorsun derim ben de sana bunu. Cevabını veremezsin. İşine geldiği zaman anayasa maddesine uyuyorsun.
Peki ben sana...
İşine gelmediği zaman uymuyorsun. Doğru mu? Karşılığı evet. Depremde 115 milyar TL toplandı. 115 milyar TL yurt dışından gelen paralar hariç. Artı giden tırlar hariç. İçişleri Bakanı 2 gün önce açıklama yapıyor. Burada en çok kahvaltıya ihtiyaç var. Ben de sana insan olarak sorayım. Bu 115 milyar TL ile bu insanları kahvaltı olarak doyuramadın mı? Bu bir. Depremde yağmur altında kalan çadırların destek gitmediği halde insanların nasıl aykırışlarını gördün değil mi? Birileri bu ülkede, bak bu ülkede hiçbir zaman iki tane parti vardır. Ezen ve ezilen. Ezilen kimdir biliyor musun? Vatandaştır. Ezen de yukarıdakilerdir. Tamam mı?
Ezilenlerin işte deprem bölgesinde kimlerin ezildiğini bir gidersin, alırsın kameranı görürsün. İnsanların çığlıklarını görürsün. Birileri altın kaşıklarda, torunları altın kaşıklarda yemek yerken sarayda, birileri de bak orada çadırın içinde su altında kalıyor. Acı ve gerçek tarafı. Bunlar, tamam mı?
Şimdi bak bir dakika dur.
Çok affedersiniz, bir ekleme yapabilir miyim?
Buyur abi.
Altın kaşıktan bahsettiniz, çok doğru söylüyorsunuz. Hatta ben biraz da ileri gideceğim. Birileri sarayda som altın tuvalete giderken bakınız.
Gördün mü?
Som bir dakika.
Sen o tuvaleti gördün mü?
Kardeşim gördüm.
Nerede gördün?
Yalan söyleme, yalan, yalan, yalan söyleme. Dürüst.
Niye yalan söylüyorsun?
Şu Tayyip Erdoğan'a, şu Tayyip Erdoğan'a, şu Tayyip Erdoğan'a insanlar çok şey borçlu.
Yaptığın ayıp bir şey.
Abi bir dinleyelim abi.
Saygılı ol bir dakika dinle.
Saygılı olacağım. Yalan söylüyorsun.
Yalan söylüyorsunuz.
Sen yalan söylüyorsun.
Tayyip Erdoğan'a şu ülke çok şey borçlu.
Abi el teması.
Sen neyi savunuyorsun?
Sen yalan söylüyorsun abi. Yalan söylüyorsun.
Ya bırakın ya bunlar nerede topluyorsunuz?
Usta, yalan.
Ya bunları hep böyle topluyorsunuz. Bak bu kadar. Tamam konuşmayı kesebilirsin. Şimdi bakın şunları hep topluyorsunuz, topluyorsunuz aynen böyle.
Yalan
Sen yalan söylüyorsun abi.
Standart bir saniye.
Gerçeklerden gelin bana. Bana gerçeklerden gelin. Sarayın içine girdin mi? Dur. Sarayın bir dakika.
Ya sen bana soru soramazsın. Bu adam burada, bu
Sorarım kardeşim. Sorarım kardeşim. Ben gördüm bana kemküm bir dakika dur.
Sen zaten giremezsin. Saraya girmen için 5 kilometre böyle bakarsın saraya sen.
Ya bir dakika dur. Bir dakika o zaman nereden biliyorsun? Peki nereden biliyorsun?
Kim? Ben tanımıyorum. Ne parası? Ne paranı Daha ben ilk defa ben Antepliyim.
Her gün buradasınız. Her gün Her gün
Ben deprem bölgesinden geliyorum. Ben Antepliyim.
Bir dakika.
Sana söyleyeyim de CHP başa gelsin.
Öncelikle var ya bak.
4 ay emekli maaşı alamaz.
Usta günahtır, ayıptır, ayıp. Ayıptır.
Ya sana ne ayıp mı?
Çok ayıptır yani konuştukları.
Senin konuştuğun ayıp olmadı. Ben kime ayıp oluyor? Hayır, ben kime ayıp oluyor?
Niye kaçıyor? Niye kaçıyor? Kaçma kaçma. Bana geri vites yapma. Geri vites yapmayın bana.
Son bir 21 yıldır bu ülkede tek adam rejimi niye verildi kardeşim? Ekonomi iyi olsun diye verilmedi mi? Adalet gelsin diye verilmedi. Eğitim güzel olsun diye verilmedi mi? Bu işe mülteciler de ayrı konu. Onları da saymıyorum. Ha, başımıza bela ettikleri onları da saymıyorum ekstradan da. Ya abi bugün ya bu çocuklar hepsi haklı ya şu gençlerin. 2 trilyon daire olmuş hocam. 8,5 onunla bana alsın bir 2,5 trilyon daire ya. TOGG'u çıkarmışsın yerli ve milli diyorsun. 953 milyar. Alsın hadi bir tanesi alsın ya. Bana geldiği zaman sen vatandaşsın, ses çıkarma, sus. Ulan kendine geldiği zaman uçaklar, havalar, saraylar, villalar, katlar uçuşuyor. O da böyle memleket olur mu ya? Almanya'da koskoca Merkel apartman binasında oturdu ya. Almanya'da çocuk doğuyor 250 euro ile gözünü açıyor. Senin ülkende derim 3 çocuk 5 çocuk diye bağırıyor. Kim bakacak hocam? Bu zaman bunlardan hangisi 3 çocuk 5 çocuk bakacak? Bez fiyatlarından haberin var mı?
Deprem oldu, ekonomi kötü, döviz yükseldi. Buna güvenerek kendisi aday oldu değil mi? Aday oldu. Kazanacağını ümit ederek. Niye? Tamam. Kazanacağını ümit ederek tuttu adayım dedi. Daha önceki seçimde neden çıkamadı? Muharrem gel buraya. Çıkardı onu sürdü öne. Bu sefer kazanacağına emin. O yüzden çıkıyor.
Ben de sana şu cevabı vereyim. Cumhurbaşkanı en son seçimden sonra karşıma Kılıçdaroğlu seni istiyorum diye bağırdı mı?
10 yıldır söylüyor aynı şeyi.
Ben 10 yılı bilmem. Bağırdı mı? Tek adam rejimi seçildikten sonra bağırdı ve yes bak evet hayır.
Kaç tane parti?
Evet hayır. Evet hayır.
Kaç tane parti giriyor seçime abi?
Çıktı.
Kaç tane parti seçime giriyor?
Sende 7 tane parti var. Sende 7 tane var.
Kazanamayacaksın.
Bir sorusu var.
Kazanamayacaksınız.
Ya %43, %43 AK Parti'nin oyu şey çıkıyor, Cumhur İttifakı'nın oyu %43 çıkıyor.
20 sene de daha kazanamayacaksınız. Ben yaşım 40, çok iyi biliyorum. Ben SSK'yı da biliyorum. Ben 30 sene şey gördüm, tedavi gördüm. Rezili sen yaşamadın.
Bunlar da yenilecek. Ya sorun değil hocam. Ben 21 yıldır ben 21 ben hocam sorun değil.
Sen yaşamadın rezili. Ben 30 yıl tedavi gördüm arkadaşım. Sen bilmiyorsun.
Sorun değil. Ben bir 21 yıl ben bir
Sen keyfinle yaşamışsın. Keyfinle yaşamışsın, gelmişsin buralara konuşuyorsun işte.
Bak düşün, Cumhur İttifakı şu an binde 000.9 oya bile talip. Bak nereden nereye geldi?
Arkadaşın şeyini söyleyeyim.
Nereden nereye geldi? %52 ay olan adam binde 000.9'a bile talip.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Daha başka bir şey demem bitti.
Eğer bu arkadaşı size ben inanmıyorum. 12 Eylül'ü biliyoruz değil mi? Yaşadık 12 Eylül'ü. 12 Eylül'den 10 beter beter olacağız. Bu kadar söyleyeyim. 10 beter olacağız.
Yaşadın mı?
Bu kardeşimiz seçimden bir gün sonra gelsin aynı röportajı yapsın bakayım.
Yaşadım. Yaşadım canım. Ay 10 beter olacağız. 10 beter.
Seçimden bir gün sonra aynı röportajı gelip yapsın görelim.
Ben yine yapacağım.
Bir gün sonra.
Peki ben de sana şunu söyleyeyim. Sen de bir tamam onu vallahi billahi tillahi geleceğim.
Seçim yapılsın bir gün sonra seni burada görelim. Bak Büyük Cami, Eminönü, Yeni Caminin önündeyiz. Röportaj burada yapılıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen seçimden bir gün sonra gel de görelim.
Fatih Altaylı'nın çok güzel bir açıklaması var. Diyor ki 14 Mayıs akşamı itibariyle diyor. 14 Mayıs akşamı itibariyle diyor. Yurt dışına çıkışları komple yasaklayalım diyor. Bunu niye diyor acaba Fatih Altaylı? Hiç araştırdın mı?
Kim kaçacak ki?
Çünkü kaçacaklar.
Kaçan yok abi.
Bitti.
Zamanında kaçmadıysa bu adam, zamanında kaçmadıysa şimdi hiç kaçmaz.
Kimse kaçan yok. Kimse kaçmayacak.
Bırakın o işleri.
Benden son söz bu.
Bir dakika Murat abi, bir şey daha soracağım abi.
Abi ben bir şey daha söyleyeyim.
Murat abi.
Ben
Ama abi soru sordunuz ki.
21 yıllık kölelik yapmışım. 2 trilyon daire olmuş. Bir 5 yıl daha kölelik yaparım, sorun değil. Dairede 4 trilyon olur. Dairesi olmayanlar düşünsün, maddi gücü olmayanlar düşünsün derim.
Şimdi Murat abi yok, cevaplamak istemiyor.
Soru geliyor abi.
Şimdi bunlar 6 kişilik bir masada oturuyor değil mi Murat abi? 6 değil abi, 8.
Ya 10 olsun abi senin.
7. HDP, sonuncusu 8.si de bu vatan haini olarak Amerika'da yaşayan vatandaşın kim?
Kim? Abi ismini zikret, ben bilmiyorum. Ben vatandaş.
Fethullah Gülen.
Şimdi Hüdapar dün gece ne oldu biliyor musun? Bir anda Müslüman Partisi oldu bak. Hüdapar dün gece Müslüman Partisi oldu. Bir anda vatansever bir parti oldu Hüdapar dediğim parti senin. Bir gecede oldu bak, bir gecede oldu. İyi dinle, bir gecede Müslüman Parti ve şey oldu. Arkadaş tükürdüğünü yalamayacaksın. Bak Devlet Bahçeli ile de aynı sıkıntıyı yaşadı Erdoğan. Yine tükürdüğünü yaladı. Burada da yalıyor.
İşte arkadaşlar konuşuyordu. Ben de dahil oldum yani. Ha, Hüdapar'a cevap versin dedim. Cevap veremiyorlar işte.
Hüdapar Hizbullah diyorlar.
Madem hayır HDP, HDP, HDP diyorlar ya. Madem HDP, ben HDP'li falan da değilim aynı zamanda ama madem onlar da ona cevap versinler madem. Hangisi daha tehlikeliymiş? Bir geçmişine bir baksana bakan bir. Gaffar Okan diye biri vardı, Diyarbakır Emniyet Müdürü. Ne oldu adamcağız? Aslan gibi adamdı. Aslan gibi adamdı. Onun gibi keşke bu ülkeye 10 tane adam gelseydi. Bugün ne PKK olur ne bir şey, hiçbir şey olmazdı. Onun gibi 10 tane adam yetiştirebilseydik. 10 tane. 10 tane adam yetiştirebilseydik. Gaffar Okan gibi 10 tane adam yetiştirebilseydik. Bu ülke bugün bir kat daha kalkınırdı biliyor musunuz? Adamı aforoz ettiler. Adamı gönderdiler öbür tarafa. Tayyip'i bir kenara ayırdım. Devlet Bahçeli cevabını versin bakalım. Devlet Bahçeli nasıl içine sindirebilecek? Ben MHP'li bir adamdım. Devlet Bahçeli nasıl içine sindirebilecek onu?
Anlamadım.
Zaten konuşmuyor, cevap
Ha konuşmuyor işte ha. Ağzına bant çekmiş. İşine geldi zaman konuşuyor ama. İşine geldi mi konuşuyor. Cevap versin ona madem.
Elbette Hüdapar eleştirilebilir ama demokrasinin bir rengi olarak görmek lazım. Nasıl ki PKK, HDP ile organik bir bağ içerisinde olmasına rağmen bugün Türk siyasetinde yine de yasaklanmamışsa ve yine de ben şuna taraftarım. Söylemde destek veriyorsa ama fiili olarak o siyaset yapan insanlar örgütün içerisinde daha da mücadele etmiyorlarsa, terör yapmıyorlarsa yine de onların önünün açılmasından yanayım. Ben demokrasinin en geniş anlamda uygulanmasından yanayım ama burada PKK, HDP ne kadar sıkıntılıysa Hüdapar'ın geçmişinde de o tür sıkıntıların Gaffar Okkan suikastı gibi itham edildikleri şeyler var ama ben Hüdapar'la bu işin Hizbullah'la Hüdapar'ı özdeştirmeyi çok doğru bulmuyorum. Organik bir bağları olduğu veya kapatma davalarına muhatap oldukları veya terör örgütünün bir parçası olduğu yolunda Hüdapar'la ilgili bugüne kadar bir bilgi sahibi değilim. Ben Trabzonluyum. Bizim manevi değerlerimizde Hüdapar'ın daha barışık olduğunu düşünüyorum. Yani Kürt halkını, Kürt halkının inancını daha fazla Hüdapar'ın temsil ettiğini düşünüyorum. MHP'nin AK Parti'nin yanında olmasını bazı arkadaşlarımız eleştiriyor, eleştirebilir. Geçmişte Devlet Bahçeli AK Parti'ye en büyük eleştirileri yapan siyasi lider. Ama bugün de baktığınız zaman Meral Akşener de aynı şekilde farklı bir ittifakta PKK'nın yanında gibi duruyor. Yani HDP'nin yanında gibi duruyor. Bizim ortaklarımız görüşebilir diyor şeyle, Selahattin Demirtaş'la. Ben de bunu demokrasinin bir rengi olarak görüyorum. Kötü olan şey şu, aynı Meral Akşener başka bir gerekçeyle oradan ayrılmak istedi. Hemen onu ateşe attılar. Hemen onu aynı ittifak içerisinde olan insanlar tukaka etmeye başladı. Mesela aynı şey AK Parti ile Yeniden Refah Partisi arasında bir görüşme var. Orada da mesela ittifak olmazsa AK Partililer aynı şeyi Yeniden Refah Partisi'nde yapacaklar. Ben daha geniş çerçeveli bakmanın doğru olduğunu, yani hepsini demokrasinin içerisinde bir kazanç, bir zenginlik olarak görmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Yani liderlerin kavgası halk nezdinde bir kavgaya dönüşmemesi lazım. İdeolojilerin keskin çizgilerinin bizi birbirimizden ayrılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şurada farklı görüşten yüzlerce insan barış içerisinde yarışıyoruz. Bunun korunmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani seçim satım halinde biraz daha keskin görüşler ifade edilebilir ama sonrasında veya devamında demokrasinin, hukukun, barışın, kardeşliğimizin yaşatılmasının her şeyden önemli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Güzel konuştun.
Abi diyor ki euro diyor 20 lira. 2200 euro maaş alıyorum, 1100 euro kira ödüyorum. Ne olacak abi? Aynen, ne olacak? Araba vergisi, telefon vergisi, hayat sigortası. Burada peynir 200 TL ise orada da 40 euro kilosu. Aynı şey abi, aynı şey. Hiçbir değişiklik yok yemin ederim. Her şey aynı şey. Şimdi oradan geldim. Al abi dünyanın alışverişini yaptık. İşte 1000 TL para harcadık. Ne yapar? 1000 TL ne yapar?
1000 TL kaç euro yapar?
50 euro.
Abi ben 50 euro ben ne yapacağım?
Orada ben şunları 80-90 euroya alırım ya.
Burada 1000 TL aldığın şeyi orada 100 euro yani.
Aynı şey abi, 50 euro, 100 euro yani hiçbir değişiklik.
Kaçak binaları niye affettiniz?
Tutuklanan var mı?
Ya onca bana cevabını ver, cevabını ver.
Yıkılan binalar ne zaman yapıldı?
Ya arkadaş niye affettiniz? Bak bir dakika bir şey diyeceğim sana. Bak kaçak binaları affettiniz, 26 milyar para aldınız. Niye o paraları ne yaptınız? Aldınız, affettiniz. O paraları ne yaptınız?
115 milyon hesabını verelim abi.
Ha?
Akşam 115 milyon hesabı yok ya.
Elinden ondan Allah'tan korkmayan kafirdir.
Herkesin bir yerde duyduğu bir şey söylüyor.
Utanmıyorsun. Bari ölen insanlara saygı göster ya.
Sen saygı göster.
Ölen insanlar için yalan konuşmayın. Yalan konuşmayın. Bir dışarıdan gelip de bak insanların hayatıyla oynamayın. Bak dışarıdan gelip insanların hayatıyla o ölen insanlara çarpılacaksınız bir gün.
Orada ne yaptığımızı
Onların yüzünden ölüyor, sizlerin yüzünden ölüyor.
Bir şey soracağım.
Sizlerin yüzünden ölüyor.
Tamam,
sen niye oy veriyorsun? Orada niye oy veriyorsun? Bizim kaderimizle oynuyorsun.
Ben çünkü ben de Türk vatandaşıyım.
Bizim kaderimizle niye oynuyorsun?
Ben de Türk vatandaşıyım. Ben de Türk Ben de Türk vatandaşıyım.
Niye oy veriyorsun? Bak o kadar binlerce insan öldü. Onların şeyini mahşerde göreceğiz. Mahşerde göreceğiz.
Bir şey soracağım abi. Bir soru soracağım. Sen bana kime oydum verdim biliyor musun?
Recep Tayyip Erdoğan diye
Yok. Ben CHP'ye veriyorum kaç senedir. Ben kaç senedir CHP Bir saniye.
veriyorsun?
Ben kaç senedir CHP'ye oyun veriyorum. Şimdi iyi miyim?
2 senelik bina yaşadın mı? Yaşadım.
Var mı altından hat geçti mi?
Ben yaşadım.
Altından hat geçti mi?
Yaşadım.
Ona hiçbir güç karşı koyamaz.
Yaşadım diyorum.
Ne oldu? Nerede yaşadın? Söyle bana. Söyle bana.
Ben çizik yok evde.
Çizik yok neresi?
Niye? Niye yok çizik? Çünkü yani yolsuzluk yok, rüşvet yok.
Kimde yok?
Var.
Lan ne rüşvetten bahsediyorsun sen? O deprem geldiği zaman senin Allah korumazsa ne olur sana?
Niye Japonya'da olmuyor insan? Japonya'da niye olmuyor insan?
He? Tedbir aldılar.
Biz niye almıyoruz?
Al sen de o zaman.
Devlet alacak, devlet, devlet. Ya arkadaş siz ne yaşıyorsunuz Vallahi ne yaşıyorsunuz siz ya?
ya? Bana bak, ne deprem. Bak kardeşim Palavra sıkma.
nasıl bir şey yaşıyorsunuz?
Palavra sıkma. O depreme hiçbir şey taşıp dayanmaz.
Vallahi billahi bak bu ülke böyle değil. Bak görüyor musun güllük gülistanlık ya. AK Parti gibi hükümet mi var ya? Biraz aklınızı başınıza devşirin arkadaşlar. Vallahi billahi aklınızı başınıza devşirin. Yemin ediyorum bak bu zihniyet gelse bizi mahvederler ha. Bu CHP milleti gelse bizi mahvederler. Bu camiler kapanır ha. Cami mami kalmaz. Ayasofya kapanır. Ayasofya'yı kapatırlar. Bizi var ya reklam ederler başka ülkelere. Akıllı olun, aklınızı başınıza devşirin. Vallahi billahi. Maksat mikrofon değil yani. Ayıp ya. Vallahi tartışmayın yani. AK Parti'ye verin rahatlayın. Hükümet bir daha gelsin. Ülke fena güzel şeyler görecek. Bak kendi arabamızı ürettik. Allah'ın izniyle o ülke. Ya kendi arabanı ürettin, kendi arabanı. Bak bu sene Allah'ın izniyle o arabalar gündeme çıksın. Onu alacağız. Alacağız. He. 925 milyara şu anda şey yaptılar. Ya 925 bin TL şu anda en kötü Passat diye nitelendirdiğin araba ne kadar?
8,5 milyon maaşla nasıl alacağız? Bana bir söyle kaç?
Ya şimdi bak 8 milyon.
1 trilyon diyelim.
Baba dün gittim bayiye. Dün ben gittim.
Asgari ücretle 1 trilyonluk arabaya girebilir miyim borca?
Dün fiyat bayisine gittim.
Ben borca arkadaş laf kalabalığı yapma bak. Laf kalabalığı yapma.
Sen asgari ücretle çalışıyorsun. Ben de asgari ücretle çalışıyorum.
Ben o Togo'ya binebilir miyim, bilemem mi?
Abicim binersin, niye binemeyesin? Binersin.
Nasıl bineceğim?
Ya şimdi asgari ücret sen de binersin.
Kaç sene ödeyeceğim? Söyle.
Ya ödersin abi. Ne yapacaksın?
112 ay.
Hiç para harcamayacağım.
112 ay.
He? Kaç sene yapıyor kardeş?
Dar gelirler için.
Kaç?
Dar
İyi söyle, 2 sene yapmaz. 112 ay.
Bir say, seneyi bir aya vur bakayım bir. Ne kadar yapıyor?
Hocam arkadaşıma
kaç? 10 yıl. 10 yıl asgari ücret arkadaş bak 10 yıl asgari ücretten çalışacağım. Hiç yemeyeceğim, evime ekmek götürmeyeceğim, su götürmeyeceğim, aş götürmeyeceğim, bilmem ne götürmeyeceğim. Hiçbir şey almayacağım. Bir tane araba al. Ama bir dakika.
Yaşın kaç abi?
Yaşım 52, 52, 52.
52 yaşına kadar senin hiç araban oldu mu?
Oldu.
Bu kadar hükümetler geldi geçti, oldu mu araba?
Oldu kardeşim, Oldu.
Ne oldu abi? En lüks araban Broadway'dir, Şahin'dir abi.
Oldu.
Yanlış anlama, şu anda Fiat'ta, Volkswagen'de sıra yok, sıra.
Şu anda 10 bin lira, 15 bin lira para alan adam o arabayı alamaz.
Sıra.
Alamaz.
Abiciğim sen
alamaz kardeşim, alamaz. Laf kalabalığı yapmayın. Alamaz.
Sen de TOGG'a binme. Sen de TOGG'a binme.
Ha madem yerli araba. Yapabiliyor mu 300-400 liraya verebiliyor mu arabayı? Bir dakika 300 liraya 400 liraya verebiliyor mu arabayı? Yerli deyip de bir dakika bana yerli.
Abi Ülkeyi kalkındırmak adına senin bilmen açısından değil.
bir dakika yerli madem.
Senin bilmen açısından değil.
Yerli araba demeyeceğim. Yine adam gidecek, yine Avrupa araba alacak.
Baba sen CHP'ye ver, ben AK Parti'ye veririm.
Kardeşim onu ben bilirim.
ben de diyorum ki Burada konuşulan buysa ben de diyorum ki AK Parti'ye verin, rahatlayın. Günahınız benim üstüme lan. Hiçbir şey olmaz. Vallahi bak.
Ben hiç vatandaşı görmedim.
Vallahi bak.
Millet vicdan azabı çekiyor.
Şimdi arkadaşa bir soru soracağım. Gitme. Bak, şimdi sen depremi sen geçirseydin. Bacağını betonun altında, demirin altında bıraksaydın. Seni kim kurtaracak orada? Böyle bekliyorsun. Kim bekleyecek? Tabii devlet kurtaracak. Kim kurtaracak? Kim kurtaracak abi?
Avrupa'da sel felaketi oldu.
Kim Abi Sen bacağını yakalattırmışsın.
2 senede yolu yapamadı. sen gelmiş bana.
Dur abi.
Kim kurtaracak?
Devlet beni kurtardı.
Ya kim kurtaracak? Ben bekliyorum. Kim kurtaracak beni?
Hesabın ne araba?
Abicim beni kim kurtaracak? Ben 2 gün yattım betonun altında.
Tamam.
Şimdi sana ben bir şey söyleyeyim mi? Sen depremde ayağın altında kaldı ya. Yanlış anlama, ülkenin cumhurbaşkanı mı gelip sana ayağını kurtaracak?
Ya arkadaş kim kurtaracak?
Abi AFAD'ı var, AFAD'ı var, Kızılay'ı var, OSO var.
Üstünde, betonun üstünde yattım.
Yanlış anlama. Ülkenin başına gelmiş geçmiş en kötü felaketler geldi.
Abicim,
deprem sadece bir yerde olmadı ki adamlar yetişsin. 10 tane şehirde oldu.
Ya beni tutmuyor ya.
10 şehirde. Abi buradasın şükürler olsun. Buradasın şükür.
Kimse bana iş vermiyor.
Abi siz devleti karşınıza almışsınız.
Sen diyorsun ki kim kurtaracak?
Karşınıza
Beni kim kurtaracak? Yine devlet kurtardı.
Yaptı sana.
Tabii.
Devlet mi yaptı?
Ya arkadaşım benim sorduğum soruya ben cevabı istiyorum. Kim kurtaracak? Cevap ver. Kim kurtaracak?
O uçakları satın madem. Bir dakika. 13 tane uçak var diyorsun. Cumhurbaşkanı 3 tane uçak yetmiyor mu? Sat o taneyi, çadır yap. Konteyner kent yap o zaman. Niye yapıyorsun?
Yaptılar.
Ne yaptı?
Yaptılar.
Satarım o 10 tane. Bak madem vatanımı seviyor mu ben? Sahip olarak söylüyorum. Vatanı seviyorsan o 13 tane uçağın 10'unu satarım, çadır alırım, konteyner yaparım. Niye yapıyorsun? Neyi yaptı? Sattı mı uçakları?
Ya yaptılar, yaptılar.
Uçakları sat. Saltanat yok.
Baba burası karıştı.
Saltanat yok.
Allah var, Allah üstünüzde Allah var. Yazıktır ya. İnkar etmeyin abi, sevmeyebilirsin. Ama bu adamın yaptığını inkar etmeyin. Yaptığını inkar etmeyin.
Ben particilik yapmıyorum ya.
Arkadaşım ben 2 gün yaptım.
Kim dedi? Ya nankör olmayın be.
Betonun altında. Benim şu anda sakat.
Nankörsünüz.
Ben nasıl geçineceğim?
Vallahi de nankörsünüz.
İş yok. Kaldıramıyorum.
Billahi de nankörsünüz ya.
Ne yapacağım?
Kaç yaşındasın?
Burnunuzdan gel.
62. Ben de 50 yaşındayım. Tamam mı?
Nedir ya? Ayıp.
Ben Malatyalıyım kardeşim.
Ya sevmeyebilirsin.
Tamam mı?
Ama ya bu yanlış.
Geçmişi de iyi görüyorum, şu anda da görüyorum.
Ya hep yanlış mı doğru? Hiç bu adamın şeyi yok mu?
Peki ben şunu söyleyeyim ben sana.
Yapacak bir şeysi yok mu?
Altılı masa. Kılıçdaroğlu bir
Ya ben
Ya nankörsünüz.
dakika bir söyleyeyim.
anlamam altıncı masayı var. Ben siyaset Ben Tayyip Erdoğan'a da bir
Ya bir dakika bir dakika. Bir saniye bir saniye.
Ya bunlarda Müslümanlık
şey demiyorum.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
yok. Gerçekten yok.
Hacı bir saniye.
Gerçekten yok ya.
Bir saniye ya arkadaşlar.
Tamam baba. Müslüman böyle olmaz abi.
Recep Tayyip Erdoğan baki midir? Bir saniye. Baki değildir. Bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ı ama ben de şunu söyleyeyim mi?
Ya ben onunla sorunum yok arkadaşım ya. Anlamıyorsun.
Bu hükümetten başkası gelen olursa bu devletin sonu olur.
İki tane çocuğun kaza yaptı. Hangisine gideceksin sen? İkisine birden gidebilir mi? Tek kelime bu. Hadi bakayım. Kendi evini yönetemiyorsun, burada konuşuyor.
Dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı gerçekten kıymetini bilmemiz lazım. Eğer bu da giderse vatan bölünür ki şu anda HDP bekliyor. Kılıçdaroğlu ben yaparım, ben ederim diyor. Onun %100 yalan söylediğini hepiniz biliyorsunuz. Adamın %1 oyu var, onu Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyor. Bakın dikkat edin. Ama Devlet Bahçeli 4 senedir devlet elde gitmesin diye hiçbir şey istemedi. Ne bakanlık istedi ne bir şey istedi. Yeter ki devletin gitmesin dedi. Bak 5 senedir adam devletin arkasında duruyor. Ama öbürleri ne yapıyor? Sıfır oyu var, %0 bilmem nokta oyu var. Cumhurbaşkanı yardımcılığı istiyor. 5 tanesi bak 5 tane adam. Şimdi 2 tane de belediye başkanı çok iyi yönetiyorlar da. Bir de geliyorlar Cumhurbaşkanı yardımcılığı yapacağız diyorlar. Emekliyim.
Kaç para maaş Bak ben 5 milyon.
12 milyon alıyorum. Üniversite mezunu. Az mı 5 milyon? Az mı? O da gidecek. Bak bak madem sen şey oldu.
Bir tane elbise aldım 5 milyon.
Bak yarın devletin gidecek. Karta sokacaksın şeyi, para yok para. Para yok. Cumhurbaşkanının kıymetini bilelim arkadaşlar. Emin ol ki son pişmanlık fayda etmez. Devlet bölünecek. PKK derhal el koyacak askerleri. Doğudaki askerleri çekecek. Milli Savunma Bakanı alacak ve Adalet Bakanı alacak. Bunların gayesi Selo çıksın. Halbuki Selo ne diyordu Allah için? Diyordu ki PKK sizi yani Türkiye'yi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle dedi mi demedi mi? Dedi mi? Ha işte o gelirse vallahi burada rahat rahat konuşamayız. Bombalar her yerde patlayacak. Akıllı olun. Paranızı alamazsınız. Tabii koç. Ben paranızı alamazsınız.
Yaşayamam diyeceğim, yaşayamam, yaşayamam diyeceğim.
Kılıçdaroğlu kendini yönetemiyor. Allah aşkına. Yani bu Türkiye için bir yüz karasıdır. Yüz karasıdır. Vallahi diyorum ki bak aklımızı başımıza alalım. Ha geldi mi? Gelirse de 3 ay dayanmaz. 3 ay dayanmaz. Çünkü SSK'yı batıran odur.
Ben alıyorum asgari ücret, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben asgari ücret alıyorum, İstanbul'da kiralar oldu 10 lira.
Güzel. 10 lira 10 mu yaptı? Ne yapacak?
Kim yaptı? Kim yaptı?
Sen asgari ücret 8,5'tu. 3 liraydı. 3 liraydı 8,5 oldu.
Evet, kim yaptı? Kim yaptı?
Kim vatandaş yaptı.
Çocuk bezi 10 liradan oldu 180 lira, 200 lira, sana haberin var mı?
Olsun, olsun ama herkeste para var. Şimdi cebinde çıkan 1 liradan aşağı para çıkmaz.
Kime parası var? Al. Al.
<laughs> Var.
Vallahi herkeste para var.
Bu olmasaydı sen Eminönü'ne gezmeye gelemezdiniz. Bak şu anda bütün arkadaşlar gezmeye geliyor.
Bu cebinden alıyor, bu cebine koyuyor, bu cebinden alıyor, bu cebine koyuyor. Sen boş versenize Allah peygamber için.
Güven var, huzur var. Her şey var.
Ben çocuğuma mama alamıyorum, mama alamıyorum, mama.
Bin, o mama,
Ben çocuğuma mama alamıyorum.
Çok iyi alıyorsun.
Mamanın kilosu 500 milyon para, 500 milyon.
Denizin
500 milyon. 200 milyon yömye alıyorum ben, 500 milyon mamanın kilosu. Öyle konuşmak çok güzel.
2003 yılındaki depremde Recep Tayyip Erdoğan demedi mi? Bundan hükümet sorumludur. Şu anki depremden neden kimse sorumluluk kabul etmiyor?
Lan adam dedi ki kentsel projeleri aktif hale getirelim. İmamoğlu ne dedi? İmamoğlu ne dedi? Ya İmamoğlu ne dedi? Dedi ki kentsel yapılanmaya hayır dedi ya. Videoları var kardeşim, bunları görmüyor musunuz?
Derme çatma bir ev yaptım diyor. Çocuğum da diyor üst kata çıkardım diyor. Yani kayıt dışı yaptım. Bunu diyor ne yapabiliriz diyor ki. Evet diyor çıkarmış olduğumuz af diyor bunu da kapsar diyor. İmar affı bölümünde. Kamu spotunu yaptılar, reklam yaptılar. Görmediniz mi?
Hepsi imzalıyor onu.
Hepsi imzalıyor da sonuçta çıkaran hükümettir abi.
Yapmayacak olan hükümetin
Nasıl? her şeyine karşı çıktılar ya. Ya babacığım bak.
Mahkemeye götürdüler.
Biz şimdi deprem konusundan bahsediyoruz.
Devletin bekası önemli. Bak bunlar küçük şeyler şu an.
Devletin bekasını ilgilendiren şeyler.
Bak Tayyip değil sorun. Bak Tayyip değil sorun. Ülke sorun şu an. Bunu görün artık ya. Yani İmamoğlu diyorsun veya Kılıçdaroğlu. Ya kardeşim bu insanlar bu ülkeyi yönetecek kapasitede değil.
Bir şey söyleyeceğim ya. Allah rızası için. Allah rızası için yani bugün Kılıçdaroğlu devletin bekası için tehlike mi ya?
Değil mi?
Bir saniye söyle.
Değil mi?
Bir saniye.
Altılı masanın girdiğini
Mansur, bir saniye. Mansur Yavaş. Bir saniye. Mansur Yavaş tehlike mi?
Mansur Yavaş da tehlike olmayabilir, bilmiyorum.
İmamoğlu tehlike mi ya?
Evet, İmamoğlu
yapmayın, yapmayın. Ya bu ülkenin evlatları bunlar.
Kardeşim bak.
Üstadım bu ülkenin evlatları bunlar.
Bacakları yok, bacakları.
Bu ülkenin evlatları bunlar da yapmayın öyle. Ayrıştırmayın.
Ya arkadaşım sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Siz Kılıçdaroğlu'yla ilgili.
Muhalefetin sadece bir tek şey söylüyorum. Muhalefetin geçmişine bakın. Ya Yahudidir ya Ermeni.
İslam, İslam abi boşuna nefesini.
Sadece bu kadar söylüyorum.
Ülkenin Yahudisi Ermenisinin bu ülkede yaşamaya hakkı yok mu?
Ben ona bir şey demiyorum.
Niye eleştiriyorsun?
Kardeşim bak biz burada ayrım yapmıyoruz.
Öyle yapma.
Bak. Ama bakın.
Abi.
Nereden bilgi alıyorlar ama?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sen rahat olsana. Sen rahat olsana. İslam Tayyip'le doğuyor zaten, bitti. Gelecek zaten abi. Niye boşuna nefesini yoruyorsun ki?
Nasıl yani?
İnşallah. İslam Tayyip'le doğuyor abi, bitti. Tartışmaya gerek yok. Nefesini yorma.
Din düşmanı olaylar.
Nefesini yorma abi.
Helal olsun diyorum.
Tayyip varsa bak, Tayyip varsa abi bak ben sana yine bunu söylüyorum. Araştırın, eski Osmanlı Devleti'ndeki bütün her şeyi araştırın. Adam çatır çatır Kur'an okuyor. Namaza duruyor Kılıçdaroğlu, bunu tartışıyorsunuz. Şöyle durma şekli mi var? Al, namaza gideceğim şimdi.
Onlara bir şey demiyoruz.
İslam doğuyor. Sen hiç rahat ol, arkana yaslan. Geliyor, veren versin.
Olmaz.
Veren versin abi, anlatma. Zaten gelecek. Bu kadar basit.
Ben sana şunu söylüyorum. Yani olmaz. Anlatacağız.
Abi.
Eğrisiyle doğrusuyla.
Neden anlatamazsın biliyor musun?
Ya ben de kabul
Neden anlatamazsın biliyor musun? 6 tane kişiye söz birden, yani bu kadar konuşuyor. 6 tane adama neymiş? Bir kanun alacaksın, bir imza atacaksın, 6 kişinin fikrini alacaksın. Yok abi öyle bir şey. Hangi Türkiye Cumhuriyeti'nde, hangi devlette 6 kişi bir anda şey yapıyor?
Ya depremden bahsediyorlar, bilmem neden imamdan bahsediyorlar. Neymiş? İmam orada ne işi varmış? Psikolog gönderecek misin? Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey ya? 3 günlük dünya sel oluyor, bilmem ne oluyor, deprem oluyor. Kimse uyanmıyor. Biraz zekanızı çalıştırın ya.
Bravo kardeşim. Bravo.
Yapmayın ya.
Bravo.